Elimi yıkayabilir miyim?
Yıka.
Sen MKC'nin karısı mısın?
Eski karısı. Yağmur ben. Yaşarsa temize çıkacak mısınız? Nilüfer senden bahsetmişti.
MKC de senden.
Ne diyor?
Bilmem.
Siz şimdi onunla omuz omuza vermek zorunda kaldınız. Bil ki o dünyanın en iyi kalpli insanıdır.
Allah Allah.
Sevdikleri için canını feda eder. Durumunuz çok zor tabii. Ama o yanında olduğu için şanslısın.
Daha çok annesi gibi konuşuyorsun ama.
Sen evli miydin? Evlenince anlarsın o zaman.
Boşanınca
İşte boşanınca sevgiye bir şey olmuyor.
<laughs> En sonunda tanıştınız. Benden ne kadar nefret ettiğinizi mi konuşuyordunuz?
adı bile geçmedi değil mi?
Ya maşallah kendi evin gibi biliyorsun her şeyi.
Ha ben katil olacağım gerçekten.
Sen zaten katilsin. Kalbimin katilisin. Duyuyor musun beni? Kalbimin katilisin.
Kanamayı durdurdum. Kan basıncı da normal. Ama bak bu böyle olmaz. Bu adamın tam teşekküllü bir hastanede tedavi olması gerekiyor.
Hı.
Yoksa içerideki kurşun onu zehirleyecek.
Yok öyle bir şey.
İyi de bu adamın hayatını riske atıyorsunuz.
Vallahi biz o herife iyilikten başka bir şey etmedik. Tamam mı? Yani herifin artık ne kadar düşmanı varsa dışarıda hepsi ümüğünü sıkmayı bekliyorlar.
Ne zaman konuşacak?
En erken sabah.
Bütün gece içerideydin, sana hazırladım bunu.
Ellerine sağlık Yağmur.
Yanına içecek bir şey ister misin?
Yo, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Vay. Vay vay vay. Ne vardı onun içinde?
Ne?
Hey, sana bir şey hazırladım. Ne? Ne hazırladın? Ne var içinde?
Ya başladık gene tuhaf tuhaf sorulara ha. Bak ben gerçekten çok sıkıldım. İki kaçaksınız burada. Adam size evini açmış. Masada adamın teki ölüp gidecek. Hesabını kimden soracaklar? Barbaros'tan. Ayıp ayıp. Bir mecburiyeti mi var adamın?
Ha işte ben de onu merak ediyorum Yağmur. Herifin ne mecburiyeti var ha? Yani aranızda neler oluyor da mecbur hissediyor kendini? Ha? Hipokrat'ın hatırına mı burada?
Ya bir şeye de bir saygın olsun ya. Yemin o yemin, meslek yemini.
Bana laf yapma. Gayet iyi biliyorsun neden bahsettiğimi. O sandviçin içinde ne var? Ha? Benimkinden mi yaptın?
Ya neyi soruyorsun?
Bak biliyorsun neyi sorduğumu. Biliyorsun. Ona hardallı mayonezli sandviç mi yaptın? Hı? Bak gidip alıp bakarım sandviçe. Var mı? 3'te 2 hardal, 3'te 1 mayonez var mı sandviçin içinde?
Ya ne bulduysam koydum, Allah Allah.
Vay. Yaptın yani.
Nereye gidiyorsun, nereye?
Ya gidin. Ya gerçekten inanılır gibi değil ya. Benim sandviçimi herife yapıyor ya. Şaka mı bu ya? Benim sandviçim.
Abi? Ne oldu? Adama mı bir şey oldu?
Hayır iyi.
Sen nereye?
Biraz yürümem lazım yoksa katil olacağım. Onun içinde hardal mayonez var mı?
Ne?
Hardal mayonez var mı içine? Sürmüş mü ya? İkiletmeyin beni ya.
Yok bir şey.
İyi.
İyi misin? Nesi var bunun?
Ne bileyim mayonezim bitmiş.
Aç mısın? Şu şöyle dursun da kendiminkini rahat yiyeyim. Huzursuz bacak mı var sende?
Ha?
Sallanıyor.
Bacak niye huzursuz olsun ya? Ben sallıyorum.
Ha, huzursuz benim diyorsun. Kim o içerideki adam?
Boş bilgi yük getirir sana, boş ver.
Ondan sallanıyor bacak.
İçine atıyorsun, atma diyorsun yani ha?
Kirpi mi senin burcun?
Öyle burç var sanki ha. Bizi yiyecek.
Oo, astrolojiden de anlıyor. Bence sen boğasın.
Nereden anladın?
İnadından. Ye şunu.
Yemeyeceğim ya.
Ye dedi.
Ya yemeyeceğim ya.
Yesene. Hmm. Yükselenin terazi.
Kafayı yiyin siz ha.
Yağmur? Nereye?
Yok bir şey, bir dışarı çıkıp geleceğim.
Ne oldu? Bir şey mi lazım oldu?
Yok.
Ya Yağmur, dışarısı karanlıktır. Bastığın yeri bile görmezsin ya.
Yok.
Kışın ortasındayız. İnsan yok, ışık yok.
Şimdi sen merak etme.
Dikkat et.
Yağmur nereye? Abimin yanına gidiyor.
Abin nereye gitti ki?
Ormanın derinliklerine.
Allah Allah.
Onların ilişkisi öyle. Dışarıdan anlaşılmaz.
Hiçbir ilişki dışarıdan anlaşılmaz zaten. İçindeki de anlayamaz. Anlayacağın saçmalık.
Baksana.
İnsanlardan o kadar sıkıldım ki. Güzel bir adaya yerleşeceğim ve orada oh mis gibi yaşayacağım var ya. İstediğimi yapacağım. Sıkıldım ya, ne yapıyorsun ya? Oğlumu alacağım. Müthiş. Böyle mimosalar.
MKC. MKC neredesin?
Vay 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 vay. Böyle de peşimden gelirsin. Salak kızım.
MKC. Ya MKC neredesin diyorum ya.
MKC.
Yağmur! Yağmur.
Aa, bileğim, bileğim, bileğim. Bileğim, bileğim.
İyi misin? Ha, iyi misin? Ne oldu?
Aa, bileğimi burktum, çok kötü. Ay geliyor, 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 geliyor.
Korkma, korkma. Bak geçti, geçti, gitti.
Ya korkma ne ya? En uyuz olduğum laf. Korkuyoruz işte. Fobim var benim, bilmiyor musun?
Tamam. Pardon. Kalkalım mı? Gel kalkalım. Gel. Gel yavaş, yavaş. Acıyor mu?
Ah, ya ormana niye geliyorsun ya? Niye ormana geliyorsun? Niye?
Neden peşimden geliyorsun? Gel, gel. <clears throat> Bir yürümeye çalış istersen. Olmuyor, hayır.
Yürüyorum, yürüyorum. Ya bırakır mısın? Bırak, yürüyeceğim ben.
Gel ya, debelenme.
Debelenme de düzgün konuş. Of, kırıldı mı bu? Ne oldu ya?
Sen merak etme, biz ışığa çıkalım, ben kendi gözlerimle bakacağım ha.
Bakacaksın da ne anlayacaksın? Röntgen mi çekeceksin? Allah'tan Barbaros burada.
Ne? Bana bak, düşürürüm seni burada var ya.
Ya.
Gerçekten beni dinden imandan çıkarmayın, tamam mı? Barbaros. O kim oluyor ha? Kim oluyor benim karımın çıplak ayağına dokunacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.